Herkese merhaba. Y E F Spor Kulübü'nü iki bin on yılında iki arkadaşımla beraber kurduk. E, bu süre zarfı içerisinde büyük spor kulüplerine yirmi iki sporcu vermekle birlikte altı tane de milli takım oyuncusu yetiştirdik. Şu anda altı, e, milli takım oyuncumuzun yanında dokuz staffla birlikte hizmet vermekteyiz. Y E F ailesine katılmak için ve basketbolcu olabilmek için bütün basketbolcu adaylarını buraya bekliyoruz.